Shiba 5 sıfırlara düştüğünde çok üzüldüm tabii ki, ben de sizlerle birlikte. Twitter hesabımda da bunu paylaştım. Evet, buraya düştü, bu kötü oldu ama asla burada kalmayacak dedim. Çünkü çok defa ayı piyasası görmüş bir insan olarak gerek kripto paralarda gerekse geleneksel piyasalarda hep aynı senaryo. Sürekli bir olay çıkar, ekosistemi çökertir. O dipten satın alanlar daha sonraki boğa koşusunda zengin olurlar, lüks arabalar, lüks hayatlar, bu şekilde. Buna hep şahitlik ettim. Biz hep bakan olduk. Hep fırsatı kaçıran olduk. Biz yükselirken alan, düşerken satan olduk geçmişte. Ama bu defa bunu yapmadık. Her zaman en kötü senaryoda dibin dibinde, cehennemin dibinde her zaman yanınızda olmaya çalıştım. Fırtınalı sularda kaptan, başarılı kaptan çok önemli değerli arkadaşlar. Ben artık kendimi kripto para piyasasında öğrenecek çok şeyimiz var ama birçok şeyi görmüş bir insan olarak görüyorum ve her zaman da özellikle genç arkadaşlarımız, piyasaya yeni girenlerin yanında olmaya çalışıyorum. Sürekli moral videoları paylaşmaya çalışıyorum. Çünkü tek bir nokta var para kazanmak için. Bakın tekrardan ısrarla size bir kardeşiniz olarak şunu söylüyorum. Satmadığınız an asla kaybetmezsiniz. Elinizdeki kripto para Shiba gibi sağlam bir kripto paraysa. Satmadığınız zaman kaybetmezsiniz. Şimdi yani bu olayın özü bu. Bir şeyin paranız 10.000 dolarda 1000 dolar olmuş olabilir. Çünkü bu piyasa paranızı milyon dolar yapabilecek bir piyasa. Altın aldığınızda 10.000 liralık altın hiçbir zaman 1 milyon lira olmaz kısa vadede. Ama bir kripto para, 10 binlik bir kripto 1 milyon lira olabilir. Olabildiği gibi o normal olduğu gibi 1000 lira olması da normal bu 10 bin liranın. 100 liraya düşmesi de çok normal. Kendime asacağım, kendime atacağım. Yani bunlar gerçekten çok cahilce, çok yanlış şeyler. Defalarca yaşadık bu psikolojiyi. Ben uykusuz kalmadım mı sanıyorsunuz? Ben ya, hayatımızın en genç yaşlarında bitti dedik. Ya bizim bir geleceğimiz, artık para kazanamayız. Biz bittik. Elimizdeki birikimimizi burada kaybettik. Uykusuz geceler, hepimiz bu stresi yaşadık. Moralimiz alt üst oldu. Çevremizdeki insanların konuştuğunu duymuyorduk. Ama keşke o zamanlar satmasaydık. O ayı sezonlarında satmasaydık keşke. Şimdi bambaşka bir hayatımız olacaktı. Ve ondan sonra tekrar yine bir ayı sezonu yaşandı. Dedim ki bu sefer farklı, bu defa farklı. Ya bunu da bitirecekler. Bitti, fişi çekildi artık. <laughs> Yani ya bu yine aynı arkadaşlar. Bakın yine aynısı. Ya yine aynısı. Birileri zengin oluyor işte yani. Bu defa da benim topluluğum olacak inşallah. Bu defa ben olacağım ve beni takip eden insanlar olacak. Müsaade etmeyeceğim bunların kazanmasına bu defa. Bu defa bizler kazanacağız. Gelişmeleri aktaracağım arkadaşlar. Shiba ile ilgili güzel gelişmeler var. Onları paylaşacağım. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bu moral videosu olsun size. Herkese iyi çalışmalar, iyi günler diliyorum.